Sevgili YouTube hoş geldin. Bu neymiş diye bir serimiz var. Ben Deniz Can Sungur bu arada, selam. Bu neymiş serisi de böyle yeni çıkmış, keşfedilmemiş farklı oyunlara bakıyoruz. Çok da güzel oyunlar buluyoruz bu vesileyle. Change serisi ya da işte Satisfactory serisi gibi çok güzel oyunlara rastladık. Yakuza'ya bile bu neymiş diye girdik. Yüzlerce bölüme doğru hızla ilerliyor. 100 bölüm olmadı henüz ama yakında. Neyse. Bakalım bugün Dawn of Man'e bakacağız. Şurada bir boncuk çıkacak sevgili YouTube. Oradan playlist'e gidebilirsin. Ya da açıklamada var. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Facebook'ta canlı yayındayım. Facebook sen YouTube'a hello de. YouTube sen de Facebook'a hello de. Biz de Dawn of Man neymiş bakalım. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bam diye girdim. Hep beraber keşfedeceğiz artık ne olduğunu. Ay, yani şu an var ya oyunla ilgili hiçbir fikrim yok. İsminin Dawn of Man olduğunu ve çağlar boyu savaşa benzer bir görselliği olduğunu biliyorum. Bundan sonrasını bayağı hep beraber öğreneceğiz yani. Evet. It's one of those games. Hayatta kalmaya çalışan bir grup antik insanı canlandırıyorsun. Canlandırayım. Ne yapayım mesela? VSAD Q falan. Okey abi. Gerçekten iyi tutorial. Şey tutorial'larına da bitiyorum ha. İlk oynadığınız oyun bu oyunsa tarzı tutorial yapıyorlar ya. Evet.
Oh shit, mother.
Evet. Birini balık tutmaya gönderdik. Güzel. Sopa toplayacağız şimdi. Taş toplayacağız. Topla bakalım. Toplayamıyorum. Bunu da küçükleri topla. Sopa da toplayın. Ha. It's one of those games. 4 tuşuna basarak da hızı 8 katına çıkarabiliyormuşum. Çıkarayım. Banished falan diye bir oyun vardı. Onu hatırlattı bana.
Oh shit, mother.
Hızlı toplayın lan. Aa, topladılar. Artık insanlara görev vermeyi biliyorsun. Böylece mikro manajman yapabilirsin. Çok fazla mikro manajman ise sıkıcıdır. Mikro manajman diye çeviriyorum çünkü detaylı yönetim demeye dilim dönmedi. Ha, çalışma alanları yaratarak insanlara çalışma alanları yaratabiliyormuşuz. Okay. Place a fish work area. Gather sticks. İşte buradaki sopaları toplayın. Buradaki balıkları toplayın. Ne yaratıyorum başka? Bitki nereden toplayacağız? Bunlar şimdi dereye geçerken boğulurlar. Şurayı toplasınlar böyle. Bitkileri toplayın. Kayaları toplayın. Tamam. Güzel.
İsterseniz diyor bir bölgede çalışan insan sayısını arttırabiliriz. Tamam, taşı dubleleye çekelim. Odun toplayanları da 3'e çekelim. Çünkü odun çok önemli. Tamam. Oyunu diyor hızlandır, bekle kral diyor. Bekleyelim. Benlik bir oyun değil bu, biliyor musunuz? Bu tarz oyunlarda ben yokum ya. Hızlıca tükeniyorum bunlarda. Niye bilmiyorum. Yani vakit ayırsam çok severim bu oyunları genelde. Çok ben bu tarz oyunlarda ama böyle biraz şey oluyorum diye çöküyorum. Şu an moralimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Çünkü amaç burada biraz oyunu size de tanıtmak. O yüzden sakin sakin bakalım bu neymiş diye. Ama benim için şimdiden meraklısına doğru hızla ilerledi. Ne yapıyorum şimdi? İnşa et. Ne inşa edeyim? Crafter. Z ve C ile rotate ediyorum karakteri. Peki. Burada bir şeylerin temelleri atılmış ama henüz kurula gelmemişler. Şuraya atayım crafter'ı. 4'e basarak hızlandırayım. Bir çeşit Stronghold aslında. Vaktinde ben Stronghold'u çok severek oynardım ama sonra yıllar sonra ben işte girdim. Aa, çok keyifli bir şeye benziyor diye. Sıkıntıdan kurdeşen çıkaracaktım oyunda. Ya benim oyun sabrım değişmiş ya da bir şey yani, bilmiyorum. Binnur Karadağ 3. ayında hoş geldin. Selçuk Ören yeni destekçimiz olmuş. Sevgili Selçuk, 6 ay önce bana demiştin ki Facebook'a geçtin diye Facebook açmam demiştin. Şimdi burada abone olmuşsun kardeşim. Gözlerinden öpüyorum. Bunu da yüzüne vuracaktım, işte bugünmüş. İşte bugünmüş. Selçuk Ören'e bir alkış alalım. Sen kendisi bu arada Kasap serisinin yazarı ve çizeridir. Çizgi roman dünyasından aslanlar gibi bir arkadaşımız. Burak Karagöl bu arada yeni destekçimiz olmuş. Hoş gelmiş. Yeni destekçilerimize başka bir şey daha söyleyeceğim. Evren Yolculuğu diye bir Facebook grubu var. Ona katılmayı unutmayın. Şimdi insanlara bir face yapmalarını söyleyecekmişim. Bir face de taşmış. 3 tane taş. 3 tane sopa. Tamam. Çalışın lan. Kimse çalışıyor mu orada acaba? Burada birisi çalışıyor mu şu an? Ha, daha yeni yeni. Ha böyle biraz yavaş yavaşız yani. Chill chill'ız yani. Anıl Atakay da 3. ayına girmiş, hoş gelmiş. Serhat Arcan Salbaş demiş ki abi iyi akşamlar diliyorum. Sence oyunlar iyi veya kötü yapan nedir? Senin için kimisi hikayesi kötü olsa bile grafikleri için oynuyor. Kimisi ise grafik önemli değil diyor. Maaşımdan bir miktar para ayırdım, tavsiyeleri merak ediyorum demiş.
Serhat'cığım, ben bununla ilgili bir video çekeceğim. Çünkü ben de artık inceleme videosu daha fazla atmaya karar verdim. Son yaptığım Last of Us incelemesine bakabilirsin bununla alakalı. Parça parça bir oyunun her alanından bahsediyorum. Şimdi parayı veren sen olduğun için ben burada hepinize şunu tavsiye ederim. Mesela ben az önce ne dedim size? Ben dedim bu tarz oyunları genel olarak sevmiyorum. Ama bu videoyu izleyen ve bu tarz oyunları seven insanlar var. Benim biraz görevim şu. Ben bu oyunu size tanıtayım. Olanını olmayanını göstereyim. Kötüyse, eksiği varsa ya mekanikleri çalışmıyor falan gibi temel sıkıntıları varsa onu da göstereyim. Yok. Oyun mekanikleri doğru düzgün çalışıyorsa ve ben yine de sevmiyorsam belki sen sevebilirsin. Anladın mı? Ben kendim bu açıdan bakıyorum. Sürekli kendi sevdiğim şeyi sizin gırtlağınıza sokmak değil. Hele de bu neymiş serisi falan niyetimiz. Mesela Last of Us incelemesinde de aynı şeyi söyledim. Primal Vision'la yaratık bulabiliyormuşuz. Peki. Primal Vision da çok iddialı isim ha. O yüzden iyi oyun kötü oyun dediğin şey kesinlikle sübjektiftir. Örnek vereceğim sana. Kimisi Undertale'da salya sümük ağlar der ki hayatımdaki en iyi oyundur. Kimisi der ki Undertale'ın grafikleri ne biçim. Ya 1000 tane tüketici var. Burası da internet çağı. O yüzden sen tell your people to hunt an easy prey. Easy prey, easy prey. Easy prey, easy prey. Bak şurada şunlar var. Çocuklarıyla geziyorlar hem de. Bir şey söyleyeyim mi? Direkt çocuklarını öldürün bence. Bak şu küçük ya gerçi yavruyu öldürürsek. Ama bunlar da ana baba, bunları öldürürsek bunlar da üreyemez. Gerçi ben mi düşüneceğim bunu? Ben ilkel kabile insanıyım. Yas yas kaley diyeceğim. Sen o yüzden oyunla ilgili etraflıca tavsiye verebilen insanları dinle. Çok kendi yorumunu bastıran insanlar varsa hayatında dersin ki bu adamın oyun zevki böyle, benim değil kardeşim dersin. Ona göre şeyini yaparsın. Neticede parayı veren dediğim gibi siz olduğunuz için satın alma kararını da sizin vermeniz lazım. Tamam. Şimdi etlerini kesip kampa geri götüreceklermiş. Okey. Ha, direkt insanları seçip insanlara da görev verebiliyormuşuz. Ama anladığım kadarıyla oyun bunu çok tavsiye etmiyor. Ha, okey. Send two people to hunt the same animal. Ims. Şu an yapmış olmam lazım. Dayı sen de gel.
Marak. Ablacım sen de avla bunu. İki kişiyi aynı anda mı yönlendireceğim? Ups. Select them, right click on the animal. Allah Allah. Al. Alo mu? Ha tamam, hallettim. Uğur Özdemir yeni destekçimiz olmuş. Hoş gelmiş. Mert Davulcu da 4. ayına gelmiş. Hoş geldiniz. Tamam. Deri kurutma işine giriyoruz şimdi. Place two skin dryers. Build, production, skin dryer. Tabii. Kurutalım hocam. Şuraya asayım. Hayvan da öldürmeye başladık artık. Bunlar lazım olacak. Mert Emer. Sayın CS ve herkese selamlar. Grupta Valley adında bir oyun paylaştım. Çok dışarıda kalan bir oyun ve şu an sadece 5 TL. Bol koşmalı, hafif doğa etkileşimli, şirin manzaralı, fazla kombatı olmayan bir oyun. Bakmak istersin belki, sıkmamışımdır umarım. İyi yayınlar. Estağfurullah ya, niye sıkasın? Olaya bak. Valley öyle mi? Biz yeni oyunlar denemek için burada seri yapıyoruz ya. Ben de kütüphanede varmış Valley. Görüyor musun? Valley. Play now. İndir bakalım kral. Tamam. O yine dursun. Biz de bu oyunumuza bakalım. Hızlandıralım oyunu. Derilerimiz de çıksın. Ahmet Selim Özkan, sen geçtin diye çoğumuz tekrar Facebook açtı CS. Güzel yayınlar, iyi eğlenceler. Eyvallah, sağ olun. Celal Okan 5 kişiye abonelik hediye etmiş, sağ olsun. Esat Aslan ve Kaan Işıldak da destekçimiz olmuş. Hoş gelmişler. Şöyle hadi arkadaşlar kurutun da bir esvap sarılalım etrafımıza. Bakın bacılarımız çıplak geziyor. Yo, çıplak gezmiyorlarmış. Bu nasıl mağara devri kardeşim? Kadınların çıplak gezmediği yer, çocuklar da varmış. Çocuklar da çıplak gezse şimdi olay olur. Sıkıntı olur yani. Ama bilmiyorum ya, deri craftlamayı öğrenene kadar 2 dakika çıplak gezilseydi gerçekçi olurdu sanki. Hoş olurdu yani. Deri ne kadar zamanda kuruyor acaba? 1-2 haftada mı? Evet. Deri bekliyoruz hep beraber. Emre Evcin hoş geldin. Yüz boncuk ateşlemiş. Mahmut Özdemir iyi oyunlar abi. PlayStation'da Dreams diye bir oyun vardı. Kütüphanesi gelişmişse bir ara göz bu neymiş yapalım mı? Merak ettim ne tür oyunlar çıkmış, iyi yayınlar. Mahmut bakarız tabi. Deri bekliyoruz ama şu anda. Hı, kurudu. Ha, bol bol diyor deri kurut diyor. Çünkü diyor ilk çağlarda çok önemli. Gerek inşaatta diyor, gerek başka crafting itemlarda diyor. Bilgi puanları kazanıyorsun, research'lar yapabiliyorsun diyor. Mesela yemek kurutucu öğren bakalım. Teknolojiler. Yemek kurutucu. Tamam.
Şöyle gölün oraya dizeyim. Bir tane de yemek deposu yapayım buraya. Şuraya yapayım ama. Yarın bir gün av mav yaparız, oraya da yakın olsun. Tamam. Şimdi 4'e basayım ve bekleyeyim. Berat Dal. Selamlar efendim. Sınav sonrası ilk yayınım Civilization'da gelemediğim için şimdi atıyorum boncukları. Çok özledim hepinize demiş. O cuma akşamları Civilization'lar devam ediyor arkadaşlar. YouTube senin de haberin olsun. Cuma akşamları Facebook kanalımda Cuma gece yarısı 00 ile cumartesi sabah 5'e kadar küfür kıyamet ırkçılık Civilization yayınlarımız oluyor genelde. Genelde bazı arkadaşlarımız ağlayarak Civilization bile siliyorlar. Öyle bir Civilization oynanıyor. Diyeceksiniz ki öyle Civilization mı oynanır lan? Evet. Bizde öyle oluyor. Haberiniz olsun. Şimdi de balıklar kuruyana kadar bekliyoruz. Güzel.
Oh shit, mother.
Selim Erdoğan yeni destekçimiz olmuş. Hoş gelmiş. Yeni destekçiler. Mark Zuckerberg LCZ ile sizi Evren Yolcuları grubuna ekliyor. Oradaki muhabbetleri kaçırmayın. Küçük küçük hediyelerimiz oluyor size. Onları kaçırmayın. Sohbete katılın. Gidin oraya bir merhaba deyin. Kontrolcü de iyi yayınlar CS deyip 200 boncuk atmış, sağ olsun. Hadi bakalım, etler de korursa bu iş olacak. Levent Tosun da 3. ayına girmiş.
Oh shit, mother.
Valla etler kurumasını beklerken ben de sizi okuyayım bari. Eren Amaterasu Yavuz. CS'cim Hollow Knight'ı büyük ihtimal biliyorsundur ama çok güzel bir oyun. Bir bakalım istersen. Eğer oynadıysan sorun değil. Bu arada seviliyorsun yayınlar. Biliyorum biliyorum Hollow Knight'ı. Hollow Knight hatta bayağı da oynadık aslında. Ama ben Hollow Knight'ın kombatından çok keyif alamadım. Bir de başka bir tuhaf bir şey söyleyeceğim size. Ben Dark Souls'da falan mesela kılıç değiştirmeyi, kostüm değiştirmeyi çok severim. Farklı armor setlerini falan yakalamayı çok severim. Beni Dark Souls'da ileriye iten şeylerden bir tanesi oyunun zorluğu olduğu kadar böyle yeni itemlar, yeni kostümler, yeni kılıçlar falan gibi şeyler keşfetmeyi de çok seviyorum. Onu Hollow Knight'ta bulamayınca biraz böyle ya tamam zor oyun yapmışsınız ama ne yapıyoruz yani falan olup bir sıkılmıştım. Continuous Production. Sürekli üretin beyefendi. Sürekli üretin. Ama niye sürekli üretiyoruz bilmiyorum. Peki üretin beyefendi. Siz daima üretin. Sağlığımız ve prestijimiz yüksek olursa yeni insanlar katılıyormuş kabilemize. Ha, iki tane tente kuracaktım pardon. Almışız. Kapat crafter'ı.
Şunlar ne acaba ya? Böyle bir... Bu arada adama da tutorial oynatıyor diye gıcık olmuştum ama yani tutorial bayağı oyunun kendisiymiş zaten, o yüzden. Aslında iyi oldu tutorial'a girdiğimiz. Nice tutorial bro.
Oh shit, mother.
Barın Görgül de 6. ayına gelmiş, hoş gelmiş. Abi parti sistemi olmayan geniş seçenekleri olan bir RPG önerebilir misin? Parti sistemi olmayan ama öyle mi? Ama Mass Effect'te bile parti var. Witcher desen RPG oyunu olup olmadığı tartışmalı. Deus Ex desen. Valla Deus Ex geliyor aklıma. Hem parti sistemi olmayacak hem RPG olacak. Yani Deus Ex çıkıyor ortaya açıkçası. Ha, Fallout New Vegas tabii ya. Teşekkür ederim. Chat'te yazmışlar. Fallout New Vegas. Fallout 4. Skyrim. Deus Ex bakar mısın kral? Deus Ex ben çok oynadım arkadaşlar zaten. Beraber de oynayalım gibi diyorsanız oynarız ama bu sefer de bir oyuna 1-2 bölüm yaptım mı hemen serisini yap diyorsunuz. Ya Deus Ex serisini yapmak için sanki biraz eskidi artık yani. BioShock çok değil ya. RPG diye BioShock tavsiye ediyorsak yanmışız yani, onu söyleyeyim. Aha, yeni insanlar geliyor. Gelsinler bakalım. Evet. Bundan sonrası sende oyunda diyor. Evet sevgili arkadaşlar, Dawn of Man isimli oyuna da bakmış olduk. Teşekkür ediyorum beni bu noktaya kadar izlediğiniz için. Facebook sen bir yere kaybolma. Oyunumuz, yayınımız devam edecek. Sevgili Facebook, Dawn of Man oyununa baktık. Nasıl bir oyun olduğunu gördünüz. Başında da dediğim gibi benlik bir oyun değil. Ama temiz yaptıkları bir oyuna benziyor. İşte antik atalarımız ne giymişler, ne içmişler, bunlar sizin merak ettiğiniz, hoşunuza giden konularsa bu tarz kamp ve şehir yönetiminin ağır olduğu oyunları seviyorsanız buyurun kendiniz bakarsınız. İndirimlerde yakaladım. Aa, ben almadım daha doğrusu. Sevgili Nemrut abone hediye etmişti bana. Öptüm gözlerden YouTube. Playlist'i unutmayın. Diğer videolarda görüşüyoruz. Facebook sen kaybolma.